Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli Tokat Kameralı Su Kaçağı takipçileri, bugün Cimi'deyiz. Burada abimizin güzel bir bahçesindeyiz. Yine buraya bir kaçak ihbarı üzerine geldik. Yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde kaçağımızın sıcak suda tam kapının altında eşiğin dibinde bir dirsek var. Tam burada. Bu dirseğin dibinde yanında tespit ettik. Normalde güzergahımız buradan karşı tarafa gidiyor, oradan da mutfağa giriyor. Şimdi burayı açıp bakacağız. Kaçağımız orada mı değil mi? Hep beraber göreceğiz. İnşallah buradadır. Burayı açtık. Kaçağımızın yeri tam noktası olarak şurada bir maşon var. Şunun tam dibinde. Şunun dibinde tam buradan kaçırıyor. Dirseğimiz şurada.
Hocam o
Şurada maşon var.
Hele oturup komple alsaydın bir tane olmuyor mu?
Tam burada. Bas bir daha. Tamam. Müşterimize geçmiş olsun. Müşterimize geçmiş olsun.